Lan kamera kayıtta mı? <clears throat> Kayıttaymış. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hiç sevmediğim bir karakter olan Buzz Lightyear'la ustalık kasacağım. Benim hiç ünvanım olmadığı için ünvan almaya çalışacağım. Bu da nadir bir ünvan olacağı için hem nadir bir ünvan benim bir de ilk ünvanım olacak. Bu arada dikkatinizi çekerim, 1001 kupa. Hemen başlıyoruz. Bu video biraz pusucu geçecek ama yapacak bir şeyimiz yok. Gördüğünüz gibi ben 9000'deyim. Kasacağız her gün 1000 ustalık kupası kasacağız. Ustalık kupası diyorum ben. Kafa gitti benim iyicene. Siz kusura bakmayın. Doğrusunu yazarsınız yorumlara. Arkadaşlar, yeni güncelleme ile ilgili düşünceleriniz ne? Meeple'ı alabildiniz mi? Onların hepsini yorumlara yazın. Meeple aldıysanız Meeple'ın üstüne başka bir karakter aldınız mı? Yani aldıysanız eğer avantajlısınız. Ben burada ustalık kasıyorum. Pearl biraz kaşındı gibi. Pearl sen biraz kaşındın gibi. Ne diyorsun? Lan! Lan o nereden çıktı? Bak bir de dislike atıyor. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Benim için hiç sıkıntı yok. Ben videodan önce kaç kere eksi yedim, kaç kere artı aldım hiç hatırlamıyorum bile. O kadar çok maç oynadım. 9000 ustalık kupası yaptım. Evet. Ya oğlum ölme, bir kutu bile vermez misin ya? Harbiden ne gıcık bir oyunsun lan. Tamam, o önümden çıkacak. Yüksek kupalarda böyle oluyor arkadaşlar. Bir de rakiplerin ismi 1000 kupadan sonra gözükmüyor. Mesela karşıma Hayra gelse ben onu bilemeyecek miyim kardeşim? Evet. Gördüğünüz gibi isimleri yukarıda yazmıyor. Normalde yazar ama 1000 kupanın üstünde olunca. Atıyorum şu adam belki de Hayra. Nereden bileceğim oğlum ben? Öldürme yerinde de aynı şekilde. Neyse biz oyunumuza bakalım. 5 kişi kaldı. Bir kişi daha ölürse zaten kendimi ya birisini öldüreceğim ya da gaza salacağım. Evet. Tamam. Bir kişi öldü. Hadi hadi. Hadi öldür hadi. Hadi şanslı günün.
Orada bir aksesuara bastım boşa gitmesin diye. Neyse. Devam. 85 ustalık puanımızı aldık. 1004 kupa. Bu arada benim sezon rekorum 1004 kupa Buzz Lightyear'la. Kupa kutusunda da zaten 1004 kupamız var. Tekrardan geldik 1004 kupaya. Aa bak, Godzilla Buzz'ın da sonsuzluk ve ötesine var. Ne bileyim, ünvan benim hoşuma gitti. Benim sevdiğim tarzlardan bir ünvan. Sonsuzluk ve ötesine yani. Süper kahraman ünvanı gibi bir şey ya. Bunun şimdi kanatları falan var ya. Uçabiliyor diye her şeyi yapabiliyor zannediyor kendisi. Gariban. Evet. Buzz Lightyear aslında gariban değil. Evet. Abone olup like atmayı unutmayın. Daha yeni söylüyorum, evet. Çok akılsızım. Çok akılsızım adamım, evet. Bu arada tek hesaplaşmada oynamamın nedeni en iyi tek hesaplaşmada gidiyor çünkü. Ondan dolayı tek hesaplaşma tercih ediyorum. Normalde savaş topu falan oynamıyorum. Ya normalde günlük hayatta oynarım ama Buzz Lightyear'da şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Ne yapıyorsun oğlum sen? Beni alabileceğini mi düşünüyorsun? Ne yapıyorsun lan? Ne yaptı lan bu şimdi? Harbiden lan bu Edgar ne yapıyor oğlum? Tamam, o bana atlayacak belli. Yo, oraya atladı. Oğlum 7 yüküm var, yaklaşmayın işte. Tehlikeliyim diyorum oğlum. Onları darlamalıyım. Darlamazsam akıllanmıyorlar arkadaşlar. Bir kişi daha ölmesi lazım, bir kişi. Ya oğlum takım olma ya. Çıldıracağım abi. Sürekli bu rütbelerde takım oluyorlar abi. Çıldıracağım ya. Ben artık bıktım ya. Olmayın oğlum takım işte. Oyunun amacı gidiyor ya. Tamam. Öldür hadi, öldür, acıdım hadi. 4 kişi kaldı zaten, amacımıza ulaştık. Hemen buradan tekrardan yapıyoruz. Artık kupa kutusuna gidiyor çünkü sezon rekorum 109 oldu. Gördüğünüz gibi Omega kutusuna da ulaştık. Gördüğünüz gibi. Ben hep şuradan görünüşünü ultra kutunun böyle çok beğenmişimdir. Sırf o yüzden bile kasmış olabilirim yani, bunu sorgulamayın. Evet. Ben pizza dilimleriyle ilk önce Meeple aldım arkadaşlar. Sonra tekrardan birikince bir baktım markete Doug gelmiş. Doug'ı elmasa tamamlayarak aldım. Tam yetmiyormuş. 12 pizza dilimi falan eksikmiş. Biz de yaptık.
Tamam, sıkıntı yok. Devam. Bir kupanın altında az veriyor. Evet, çok az verdi cidden. Ama az veriyor harbiden de. Nedenini söyleyeyim çünkü 1000 kupaya o kadar uğraşmışsınız. Ama 1000 kupanın altına düştüğünüzde <coughs> nedense çok kötü yardırıyor. Aslında tam tersi olması gerekiyor ama işte Supercell'in işleri. Bu arada maçta çok pis adamlar var. Buzz Lightyear yani son seviyesinde abi uçuyor ya. Zaten son seviyesinde geliyor. İlk seviyesi gibi bir şey diyebiliriz. Ama YouTuber'lar var ya, hani ilk seviye hesapları açıyorlar ya, bir seviye. Buzz Lightyear alınca ne olacak bunlar? Max seviyede geliyor çünkü. Ha. Oynamayacaklar büyük ihtimalle. Çünkü oynamamaları gerekiyor. Adı üstünde bir level hesap. Ben olsam oynamazdım. Bazıları da kasıyor. Çaktırmayın. Kimlik vermeyeceğim. Kimlik verirsem bana atacaklar şimdi. Neyse. Gel buraya dostum. Evet. Alamadık. Neyse öldük. Sıkıntı yok, zaten hedefimize ulaştık. Gördüğünüz gibi 85'i tekrardan aldık. Böyle 85-85 kasıyorum arkadaşlar. 16.000'de bitiyor. Geçici bir karakter olduğu için ustalığı daha hızlı bitiyor. Nedenini hemen söyleyeyim zaten. Geçici bir karakter olduğu için kolayca kasılabilmesi için normalde biliyorsunuz 24.000'de bitiyor ustalıkları tüm karakterlerin. Ama Buzz Lightyear'da süreli ve zor bir ustalık olduğu için 16.400'de. Evet. Şuradaki yükler bak çok tehlikeli abi. Şu nişangahın olduğu yerler. Evet dedim. Çünkü herkes oraya pusuyor arkadaşlar. Herkes ya. Biliyorum çünkü yüksek kupalardan. Evet. Ya cidden benim gelmemi mi bekledin o kadar ya? Harbiden helal olsun adama. Bazı oyunlarda böyle şeyler var ya abi. Bir giriyorsun oyuna, seni görüyorlar. Sadece seni öldürmek için o oyuna giriyorlar ya. Abi sabahtan akşama kadar o çalıda bekliyorlar ya. Hayır yani ben bir maçta çalıda saklansam bile yani 2-3 çıkar, 2-3 çıkar yani çatışırım abi, bunlar ne ya? Evet kardeşim, buralar çok tehlikeli. Eksi 8 gördüğünüz gibi yapıştırıyorum. Düşmek daha iyi arkadaşlar. Daha kötü rakipler geldiği için çok daha iyi oluyor. Evet. Gördüğünüz gibi tek hesaplaşma, hayatta kalan tek kişi ol. Lan kurt adam Leon var.
Yanlış mı söyledim? Yorumlara yazın. Hatırlamıyorum oyundan kaldırıldığı için. Yenilenmiş haliyle geldi. Ne bileyim, bana yenilenmiş hali daha güzel geliyor ama yorumlara yazın. Hangisi daha iyi? Her şeyde yorumlara yazacaksınız değil mi? Evet. Düşünsene bir de videoyu izliyorsunuz. Yorumlar kapalı. Evet. Beni takip edenler çıldırır büyük ihtimalle. Ölümcül pusucu oldum şu anda. Ölümcül pusucu. Kemiklerim burada kalana kadar tabii ki de burada saklanacağım. Düşmanlarım, evet. O sırada Fang'in yaptığı max hareketler, evet. Adam havaya ateş ediyor ya. Lan oğlum buraya... Ben mi körüm lan? Uf, adamın yaptığına bak ya. Evet. Aksesuar yoktur inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Basmadı ama işbirlik.
Batteries are fully charged and ready to go.
Bir de kılıç modunu da deneyelim mi şunu?
Buzz Lightyear.
Kılıç modunu hiç güvenmiyorum ama deneyelim. Kılıç moduna en az bir güvenim yok. Çünkü buff geldi. Hayır, adamlar zaten çok da bir buff getiremiyor. Ay buff diyorum ya. Nerf getiremiyor. Nedenini söyleyeyim. Sponsorlu bir anlaşma olduğu için yani getirirlerse anlaşma iptal olabilir. Arada bir kavga falan çıkabilir. Ondan dolayı nerf de getiremiyorlar. Kılıç modunda yani adamlar yapıyor ama korkarak yapıyor. Evet, ölümcül pusuluculardan. Nesli hala devam ediyor. Nesli yeni çıktı arkadaşlar. 2020'den beri nesli sürüyor. Evet, bakın çok agresif. Bak, takım olmaya çalışıyor. Bak, toksik değilim. Ama hak ediyorlar. Ben ne yapayım ya? Adamlar diyor ki gel bana dislike at. Egoist ya da dislike'çı değilim. Bunu lütfen yorumlarda yazmayın. Toksik falan değilim yani, yanlış anlamayın. Sadece kaşındıkları için. Şu ne ya, ekranda gitmiyor. Ha, devam. Evet. Biraz zorluk çıkartıyor.
Colette'ye çok yaklaşmayacağım ben. Kılıç modu galiba tanktı. Tanklar mesela Colette tanklara çok hızlı vurdukları için. Bu arada fark ettiniz mi? Her modda aksesuarın vuruşu değişiyor. Ya aksesuarın basılınca kılıç modunda dümdüz ilerliyor. Kanat modunda uçarak. Evet, cidden kanatlarını açıp uçuyor. Evet, çok kötü bir ulti. Ama yine de alıyor. Bak, takım olmaya çalışıyorum. Ben şimdi ne yapayım? Ben şimdi bu bunu ne yapayım? Takım olmuyorum bu arada, döndüğüme bakmayın. Yanlışlıkla dönüyorum. Evet, geldik bul efendim. Şeli. Lan ne şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Yapamadık, neyse. Dördüncülükte gazı verecektim ama neyse dedim. Evet, buradan da 80 aldık.
Batteries are fully charged and ready.
Videoyu hangi karakterle bitirelim? Aa, yeni bir tane kostüm çıkmıştı bana. Buzzit. Bununla bitirelim. Evet. Video dışında çıkmıştı. Her şey zaten video dışında oluyor niyeyse. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadardı. Bu videoyu ne zaman yayınlarım bilmiyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.